Stok depo giriş ve çıkış fişi depoda stok takibini yapmak için kullandığımız fişlerdir. Fişe tıklıyorum. Depomu seçiyorum. Vade, evrak numarası ve tarih otomatik olarak sayfama geldi. Cari kodu satırında çift tıklıyorum ya da klavyeden F on tuşuna basıyorum. Cari kayıtları sayfamı açıyorum. F üçe basarak carimi listeliyorum. Çift tıklayarak carimi sayfaya eklemiş oldum. Satırlar menüsünde boşlukta çift tıklıyorum ya da F on tuşuna basıyorum. Stok kayıtları sayfamı açıyorum. F üç ile stok listemi getiriyorum. Çift tıklayarak stoğumu sayfaya dahil ediyorum. Enter tuşuyla hücreler arasında gezinerek birim fiyatımı yazıyorum. Enter'a basıyorum ve fişimi kaydediyorum. İstersen açıklama satırına açıklamamı yazıp ek bilgilerde özel kod tanımlayıp teslim eden ve alan kısmını yazabilirim. Ya da depo çıkış fişine ait bir notum varsa notlar menüsünden buraya notumu dahil edebilirim. Stok üzerinde kaydettiğim stok giriş fişini sağ mouse, stok depo durumu, depo analizinde giren olarak görebilirim. Ayrıca stok hareketlerinde stok depo giriş fişi olarak ve bir adet giren olarak kontrol etmem mümkündür.